Futbolculuk döneminizde Hagi'nin katkısı çok anlatılır, çok konuşulur. İdmanlardan sonra beraber çalıştığınız. Hagi'nin karakterinden neler aldınız? E şimdiki Emre Belözoğlu'nun Hagi'den aldıkları neler? Bir de çok klasik olacak ama cevaplamak isterseniz siz daha önce de söylemiştiniz. Hagi midir, Alex midir? <laughs>
Ya şimdi e, tabii ben on altı yaşındaydım Galatasaray takıma çıktığımda. Üzerimde orada e, Hagi kadar diğer futbolcu abilerimizin de emeği oldu. Çok iyi bir kadromuz vardı. E, keza başımızda Fatih Terim vardı. O da o dönem enerjisi çok yüksek. A milli takımdan e, Galatasaray'a gelmiş. Bütün oyuncuları geliştirmek isteyen bir teknik adamdı. Yani o dönem için herkes çok biçilmiş kaftan dediğimiz bir ortamda buluştu ve e, başarılı bir takım ortaya çıktı. Ben de o dönem içinde, o takım içinde bulundum. E, ve benim gelişimimde Hagi'nin katkılarını hiçbir zaman inkar edemem. E, beni birebir çalıştırdı. Oyunumun gelişmesi için, agresifliğimin artması için, saha içindeki doğru tırnak içinde agresifliğimin artması için geliştirdi. Topu kazanmak için göstermem gerekenleri geliştirdi. Topu saklamam için, şut atmam için, uzun top atmam için bu gelişim sürecinde bana e, gerçekten çok katkıları oldu. Her şeyden önce çok büyük bir profesyoneldi. E, Hagi Alex kıyaslamasını e, bana soruyorlar.
Çok klasik diye sordum hocam.
İnsanlar taraflar ve taraftarlar öyle bakıyorlar oyuna. Bunu da çok doğal karşılıyorum. Herkes mutlaka birisinin gönlünde çok daha başka yere oturtuyor. Ben ikisiyle de beraber oynadım. Alex Fenerbahçe tarihinin görmüş olduğu en büyük oyuncu. Bence de Türk futbol tarihinin görmüş olduğu en büyük oyuncu da Hagi. Yani ona öyle bakmak benim tarafımdan bir futbol adamı olarak daha doğru. Ama ikisini birbirinden ayırt etmek, ikisinden birini öne koymak. Biraz önce hep cümlelerimden bir tanesi, kelimelerimden bir tanesi hep hakkaniyet. Çok hakkaniyetli olmuyor. İnsanlar bu kelimeleri, cümleleri alıp başka yerlere çekiyorlar. Bu da beni rahatsız eder. İkisi de benim için çok değerli, çok büyük oyuncular. Kariyerimde hep ben, benim için değerli olarak kalacaklar. Ama e, ikisini birbirinden ayırt etmek, birisi daha büyüktü, birisi daha büyük değildi demek çok doğru, doğru değil, doğru değil.
Farklı yetenekler.
E, yanlış yere götürür bizi, bu sonucumuz, sonuçta bizi yanlış yere götürür. Ama e, benim kendi çalıştığım oyuncular arasında Hagi'yi hep her zaman başka yere koymuşumdur. Yani.